Şimdi Türkiye'de bu sürecin başlamasının ana sebeplerinden biri, siz de biraz önce ifade ettiğiniz, hatta temel ve ana sebebi belki diyebiliriz, bölgedeki gelişmeler. Ama tabii sekiz Aralık'tan önce ve sekiz Aralık'tan sonra diye de değerlendiriyoruz. Bugün gelinen noktada Suriye'de Kürtlerin kendini var edebilmesi, tüm halkların çoğulcu, demokratik, kapsayıcı bir Suriye'de yaşaması için mücadele verdiğini de biliyoruz. on Mart'ta bir anlaşma yapılmıştı Şara geçici hükümetinin başkanıyla Mazlum Abdi arasında, S D G arasında. Fakat üç ay kaldı bu anlaşmanın bitmesine, sürenin dolmasına. Henüz somut adım atılmış değil. Dün Ahmet Eşşara Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kapsamında New York'a gitti. Orada eski C I A başkanıyla bir görüşme yaptı ve basına, kamuoyuna yansıyan konuşmalarda S D G'ye ilişkin S D G'nin sürece dair ayak dirediğini, ademi merkeziyetçi bir yönetimde ısrar olduğunu, ısrarcı olduğunu ve ademi merkeziyetçi bir yönetimin de Suriye'yi bölmek anlamına geldiğini söyledi. Bu görüşmeleri, Şara'nın bugün Birleşmiş Milletler'e hitap etmek üzere New York'ta bulunmasını ve oradaki Kürtlerin durumunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
on bir Eylül saldırısından sonra El-Kaide El-Nusra bağlantılı bir liderin New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda olması çok kritik. Yani küresel siyasette değişikliğin, küresel siyasette yeni açılımların, çoklu ilişkilerin, yan yana gelmezlerin yan yana geldiği çok kritik bir dönem esasen tarif etmek gerekiyor. Birleşmiş Milletler Kurulu'na katılıyor olmak Şara'yı ve temsil ettiği e, zihniyeti değiştirir mi? E, İlk elden belki hayır diyebiliriz ama zamanla da biraz bakmak gerekiyor meseleye. Şimdi e, Rojava'da, daha doğrusu Kuzeydoğu Suriye'de açığa çıkan e, iradenin, yönetimin, sistemin kendisi bir tehdit mi, bir model mi bu konuda karar verilmesi gerektiğini düşünenlerdeniz. Bu soru da esasen e, Türkiye'ye. Çünkü e, mesela biz e, Suriye'deki geçici hükümetle birlikte devletin isminin ne olacağını Hakan Fidan'dan öğrendik. Ahmet Şara'dan önce. Yani şöyle bir denklem var. Gerçekten Orta Doğu'da bir dizayn var ve bu dizayn şiddet yoluyla yapılıyor. Hani İsrail örneği buna verilebilir bir anlamda, işte Suriye'de yaşananlar bir, bir anlam verilebilir. Ama bütün farklı halkların, kesimlerin rızalığını almış, bedel ödeyerek de kazanılmış bir model var. Bunun yasası var, bunun hukuku var, bunun işte kadın başlığı var, gençlik başlığı var. İnanılmaz bir model ve ben özellikle Orta Doğu'da hani yüz yıldır hüküm sürdürülen ulus devletlerinin yaşadığı krizlere model olarak açığa çıkan bir irade olarak ifade ediyoruz bu meseleyi. Hatta şunu diyelim, Kürtler artık sadece farklı dili olan, farklı kimliği olan bir halktan öte bir sistemi temsil ediyor.
Suriye'de Rojava örneği, diğer yerlerde işte kurulan mekanizmalarla bir şekilde. Dolayısıyla bence Türkiye'nin ilk elden orası Türkiye için bir tehdit mi, tehditse niye tehdit açıklama yapması gerekiyor. Ama bir modelse de bunu güçlendirmenin yollarını tartışmak gerekiyor. Türkiye açısından, Türkiye hakları açısından Rojava sürekli sorunlu yer, Türkiye'yi tehdit ifade eden yer. Hatırlarsanız Hakan Fidan bir açıklama yaptı. Kimse bizi enayi yerine koymasın evet. gibi.
Hı hı.
Tabii o zaman şöyle geriye dönüp bir şey söyleyelim. E, zamanında e, üç tane bomba atarız, savaş başlatırız sözünü kuran da Hakan Fidan'ın kendisiydi. O dönemde en kritik zaman dilimlerinden birisiydi. Dolayısıyla bu meseleler öyle tartışacak meseleler değildir. Sizin meşruiyetinizi sağlayacak şeyin kendisi toplumsal rızalıktır. Ve bu kadar yani rızalığı almış Rojava modelinin kendisini tehdit olarak ısrarla, yani bakın yapılan görüşmelerin de büyük ihtimalle temelinde bu olacak. Kürtler statüsüz kalsın. O zaman bizim Türkiye'de konuştuğumuz meselenin kendisi nedir? Bu kadar zıt kutuplarda konuşmak meselesi nedir? Dolayısıyla o yüzden diyoruz hani tarihi, kritik ve bakış açımızı da değiştireceğimiz, zihniyeti değiştireceğimiz bir zaman dilimindeyiz esasen. Şimdi Türkiye'nin Orta Doğu'da enerji yolları meselesi çok bağlayıcı ve belirleyici ve Türkiye, hani biz e, her birimizin ders kitaplarında öğrendiğimiz e, coğrafi konumunun ne kadar stratejik olduğu meselesi. E, ben e, A K P iktidarının son on yılında yaşanan bütün antidemokratik uygulamaların, baskıcı politikaların bir sonucu olarak da sadece bu olmasa da Türkiye bütün bu enerji yolları sisteminde denklem dışı kaldı. Denklem dışı kalmışken Orta Doğu'da yeniden oyun kurucu olmanın yol ve yöntemini arıyor. Bunu yaparken de Rojava'yı elinde bir kart olarak kullanıyor. Bu süreç açısından en tehlikeli şeyi yapıyor. Mesele böyle değil. Yani burada her ilerleyecek süreç açısından getirip Rojava'yı karşıt bir kart olarak buranın önüne koymak çok sıkıntılıdır. Kabul edilecek bir şey değil, değil. Tam tersine Rojava bir tehdit olmadığını yetkililer açıklıyor. Yani diplomatik görüşmelerle Şara hükümetiyle görüşme yapmış bir, hani S D G'den ve Kuzey Doğu Suriye yönetiminden bahsediyoruz. Hı hı. Diplomasi güçlü, halkla kurduğu bağ güçlü. Mesela şu, şu önemli bir başlık. Aleviler ve Dürziler katliama uğradığında yüzünü döndükleri yer Suriye Demokratik Güçleriydi. S D G'ydi. Kişi olarak bahsetmiyorum, sistem olarak. Niye? Hı hı. Çünkü ötekileştirilmiş e, kesim olarak Alevileri, Dürzileri ve diğer farklı kesimleri söyleyelim. Ama Kuzey ve Doğu Suriye'de birlikte yaşayabiliyorlar. Ve bu birlikte yaşamı hep birlikte kurdular. Kimse orada ben öncüyüm, ben birliğim demiyor. Her mekanizmanın içerisinde farklı temsiliyetler var. Bu zaten esas kritik mesele. Türkiye'de Kürt sorunun çözülmemesinin meselesi nedir? Kürtleri yok saymak değil mi? Ama Rojava herkesin varlığını korumayı garanti altına almış.
Dolayısıyla hani o Mart ayında yapılan şeyde de e, Türkiye'li yetkililer çok hızlı bir şekilde oraya gittiler biliyorsunuz. E, apar topar hani herhangi bir toplumsal rızalık almadan bir anayasa sundular toplumun kendisine.
Üç gün sonra.
E, sonra işte eğitim müfredatı, kadın hakları meselesinde inanılmaz bir şey. Şimdi Suriye halkı e, çok ciddi bir savaş cenderesinden çıktı ve biliyor. Yani e, tırnak içinde söylüyorum, kurtulduğu bir rejimin yenisini inşa eden güçlere karşı elbette ki bir direnci olacak. İşte o direncin motivasyonun esas buluştuğu yerlerden birisi Rojava. Hani buranın bir tehdit unsuru olarak değil, tam tersi bir model olarak görünmesi gerekiyor. Ama tabii şunu da biliyoruz. Hegemonik güçlerin orada kurmak istediği sistem en faydalanabileceği, kendisinden engel olamayacak modellerdir. Rojava öyle bir model olarak görmeyecekler esasen. Kendileri için en kullanışlı olan lideri de sistemi de hayat buldurmaya çalışacaklar bir anlamda. Ama belki burada bizim için bağlayıcı olan, Türkiye'de bu kadar kritik bir mesele konuşulurken Rojava'nın bir engel, bir tehdit unsuru olarak getirilip buradaki sürecin önüne konulması yapılmaması gereken şeylerden birisi. Hani bu kadar da yol almışken bir anlamda. Türkiye hem oyun kurucu olmak, hem orada işte enerji yollarına dahil olmanın bir yöntemi, hem işte e, holdingler üzerinden yavaş yavaş yatırımları da e, Suriye'de, e, Rojava için söylemiyorum. Hani orayı kendisi için bir alan olarak, hani biz bunu Afrin gerçekliğinden biliyoruz.
Hı hı.
Yani kadınlar kaçırıldı, çocuklar kaçırıldı, Kürtler kaçırıldı. Yani çok ağır bir dönemi hem sosyolojik hem politik hem siyasi travmayı Kürtler yaşadı. Bunun farkındalığı varken Rojava o demokratik yönetimde ısrar etmeye devam edecek.
Hı hı.
Başlarken söylemiştim, ademi merkeziyetçilik meselesini Türkiye dışında tehlikeli bir şeydir diye tartışan ülke olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunun da altında yatan şey yani Kürtlerin kazanım elde edilmemesi üzerine. Hemen böyle yüz yıl geriye gidelim. bin dokuz yüz yirmi beş Şark Islahat Planı'nın kendisi bunu anlatıyor. yüz yıl boyunca bununla gidildi. Kürtler yönetimde olmasın, Kürtler idare olmasın, dilini kullanmasın. yüz yıl geçti. Geldiğimiz yer ne? Kürt sorunun demokratik çözümünün zorunluluğu.
Şimdi Suriye için S D G'nin bir an önce silah bırakıp Suriye ordusuna entegre olması bekleniyor. on Mart mutabakatında da bu entegrasyon maddesi geçiyor. Fakat orada yani koşulsuz şartsız bir işte silah bırakıp orduya entegre olmaları bekleniyor.
Evet.
Ama Abdullah Öcalan da e, Rojava kırmızı çizgimdir diyor. S D G'nin korunması için e, Arap aşiretlerine gönderdiği mesajda özel bir e, mesaj var, nokta var değiniyor.
Mesaj var. Evet.
E, Yani bu entegrasyon denilen mesele gerçekten doğru mu kavranamıyor, yoksa orada bir arka planda başka bir şey mi var? Yani imza atılmış en nihayetinde e, ve kendileri uymuyor. S D G'nin buna uymadığını söylüyorlar.
Evet.
Çünkü basından, kamuoyundan takip ettiğimiz üzere S D G'nin yetkilileri, komutanı, dış ilişkiler sorumluları hepsi biz müzakere ve diyaloğa açığız. Türkiye ile barışmak istiyoruz, dostane bir ilişki kurmak istiyoruz ve biz tehdit değiliz. Bizi tehdit olarak algılamasınlar diye ifade ediyor. Ama Milli Savunma Bakanlığı diyor ki hayır, S D G bir tehdit unsurudur, güvenlik tehdidi oluşturuyor, gerekirse müdahale ederiz diyor.
Buraya ne demek istersiniz?
En tehlikeli şey aslında müdahale sözü. Şimdi o Mart ayında bir araya gelebilen ve on maddelik bir ön mutabakat, mutabakat da demeyelim ona çünkü kendileri ön mutabakat olarak açıkladı.
Evet.
Ön mutabakatı anlayabilen ya da imzalayabilen iki gücün bu hale gelme sebeplerini konuşmak gerekir diye düşünüyorum yani. Yan yana gelindi, konuşuldu, ülkenin demokratik geleceği açısından neler yapılabileceği konuşuldu. Hatta şu bile konuşuldu, açık ifade edelim. Yani Şara'nın geçici hükümetiyle yan yana gelinir mi? Demokratik bir Suriye için gelinebilir. Bu bir diplomatik faaliyet olarak da adlanabilir, ülkenin geleceği için de adlandırılabilir bir anlamda. Şimdi kimse adına konuşmak istemem.
Hı hı hı.
Onu da hani doğru bulmam bir anlamda ama yakinen takip ediyoruz ister istemez biz de. Mesela ademi merkeziyetçilik merkezi bir hükümeti reddetmiyor. Ama bu Orta Doğu cenderesinde Rojava'daki irade diyor ki entegrasyon ama demokratik entegrasyon. Şimdi ben e, devlet aklının sunduğu entegrasyonla bizim bugün tartıştığımız, Kürtler açısından tartıştığımız, haklar açısından tartıştığımız entegrasyon arasında fark var. Bir demokratik e, sıfatını tanımlamasını önüne getirerek söylüyoruz. Bu zaten senin eriyip yok olmanı engelleyecek bir şey. Düşünebiliyor musun? Şimdi inkar ve asimilasyonla karşıya karşıya kalmış, dilini, kimliğini, kültürünü e, kaybetmekte yüz yüze bırakılmış bir halkın hiçbir şey olmamış gibi entegre olması mümkün değil. Ya Kürtler niye kendi kendini yönetemiyor sorusunu sordurmak durumunda kalıyoruz bu anlamda. Bırakın, bakın oradaki rızalık çok kıymetli. Yapabilirler. Merkezi hükümete karşı olmadığını, ademi merkeziyetçiliğin orada önemli olduğunu ve bu ademi merkeziyetçiliğin sadece Kürtleri koruyan değil, o ülkede bütün farklılıkları koruyan özel bir başlık olduğunu ifade ediyorlar. Evet, entegrasyona doğru söyledikleri de demokratik bir entegrasyona hayır demedikleri ama bunun içinde koşulların oluşması gerektiği. Henüz daha hani Şara geçici hükümetinin anayasasından tutun da kurduğu ilişkilere kadar birçok sorunlu başlıklar var. Bu müzakere yöntemiyle giderilebilecek şeyler olarak duruyor. Orada hem mücadele hem müzakere bir anlamda iç içe gitmiş oluyor. Ama Rojava tehdit değil, Rojava demokratik bir Suriye'nin de garantörüdür.
Hı hı.
Orada şöyle bir kilit nokta var sanırım. Ee, özellikle iktidar tarafından ya da Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamalarına baktığımız zaman işte Öcalan'ın çağrısı S D G'yi de kapsıyor. Öcalan'ın çağrısı Avrupa'yı da kapsıyor. Ee, biraz sanki buradan <coughs> dönük bir şey var iktidar tarafından ve hani e, çağrı yapıldı. Onlar da silah bıraksın, Suriye'ye katılsın gibi bir e, şey çerçeve üzerinden yaklaşıyorlar sanırım.
Aleviler, Dürziler huzurlu değil, rahat değil. Kadınlar rahat değil. Ee, mesela ben hani Rojava'daki yönetimin sadece Kürt halkının e, e, beklentisi ve hakları konusunda sorumlu kalmadı ki orada. Çok başka başlıklar var. Hani şimdi bunları gördüğünüz yerden bile bunu bu kadar rahatlıkla ifade edemezsiniz. Herkesin halen de kendi yaşam hakkının tehdit altında olduğu, e, işte bir Şara geçici hükümetine böyle bir teslimiyetin kendisi sorumludur.
Onlar da bunun farkında. Kendi elleriyle, emekleriyle kurduğu bir yeri hani hiçbir şey olmamış gibi. Çünkü şöyle bir şey yok. Hani mesela niye Şara hükümetiyle geçici şey e, S D G güçleri bir araya gelip tek başına konuşamıyorlar? Neden Fransa'da yapılan görüşmeye engel olundu da e, Şebani İsrailli yetkiliyle çok rahatlıkla iki gün sonra görüşebildi? İsrailli yetkilinin görüşmesini tehdit olarak görmeyip Kürtlerin e, görüşmesini tehdit olarak gören akıldır esasen burada zorlayan şeyin kendisi.
Ki şu an İsrail'le bir güvenlik anlaşması yapmak üzere e, Suriye Şara hükümeti ve bunun da büyük oranda e, artık son, sona e, yaklaştığı da söyleniyor.
Evet. Evet. Gelmiş durum.
Mesela İsrail'le bir güvenlik anlaşması oradaki Kürtlerin ve halkların durumunu nasıl etkiler? Ve Türkiye buna mesela nasıl bakar?
Şöyle şöyle bir şey, çok ciddi bir stratejik değişiklik var aslında Orta Doğu'da. Yani geçmiş Suriye'nin İsrail'le ilişkileriyle bugünkü Suriye'nin İsrail'le ilişkileri çok ciddi bir denklem değişikliğini gösteriyor. Oradan bile baktığınızda İsrail üzerinden yeni bir dizayn ve bu dizayn şiddet üzerinden yapılıyor. Neredeyse Orta Doğu'daki bütün ülkelerin sistem dışı güçlerin İsrail'in saldırılarıyla hani zayıflatıldığı, yok edildiği bir denklem bir şekliyle. Hani biz Orta Doğu'daki kimliğin neyle taşlanacağı ya da neyle adlandıracağı meselenin tam da böyle eşiğinde olduğumuz bir dönemde hani yüzümüzü döneceğimiz şey o demokratik değerler olmak durumunda. Kaçınılmaz olarak olmak durumunda ama Orta Doğu'da işte enerji kaynaklarının varlığı orada hani siyasi, politik, ekonomik güçlerin yani kendi oyunlarını kurduğu ve götürdüğü bir şey ama tarihin başladığı yer, insanlığın başladığı yer, birçok değerini koruyan bir yer. Hiç kimse buradan bakmıyor. Hani devlet çıkarlarına e, mahkum edilecek bir yerden bahsetmiyoruz. O yüzden de Rojava çok özel bir yerde duruyor esasen bu anlamda. Dolayısıyla devletlerin e, birbiriyle yaptığı anlaşmalarda açığa çıkan sonuç ile halkların bir araya gelerek açığa çıkardığı sonuçlar o kadar farklı ki beslenmemiz gereken yer de o yüzden oradaki halkların talepleri.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bu konuda e, şu da geldi aklıma Sayın Başkan. E, AK Parti içerisinde de sürece dair e, bir kesimin e, süreci desteklediği e, ama büyük bir kesimin de e, süreci desteklemeyip sabote ettiğine e, dönük işte pratikler e, görülüyor ve böyle değerlendirmeler var. E, ama Er-, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dönemde e, sürecin ilerleyebilmesi ya da Suriye'deki e, yürüttüğü siyasete dair biraz daha dil değişikliğine gittiği de e, görülüyor. Yani olumlu bir dil değişikliği. Şöyle, şöyle ifade ediliyor da e, daha önce S D G'nin adını bile e, almadığını biliyoruz ağzına. İşte terör örgütü, P Y D, Y P G'nin, işte P K K'nın uzantısı gibi e, ifadeleri vardı.
Evet.
Ama en son Katar dönüşünde Suriye Demokratik Güçleri dedi mesela. Onu bir e, olumlu bir değerlendirme olarak e, analiz eden siyaset bilimciler var. Yani Suriye Demokratik Güçlerini artık muhatap e, alıyor ya da alabilir. Ya da Abdullah Öcalan'ın Arap aşiretlerine gönderdiği mektupta S D G'yi destekleyin, e, S D G'nin size desteğe, sizin desteğine de ihtiyacı, desteğinize ihtiyacı var gibi cümlenin en nihayetinde iktidarın e, kontrolünden, devletin kontrolünden geçip oraya gittiğini e, biliyoruz ve buna izin vermeleri, e, bu cümlenin orada geçmesine itiraz etmemeleri de aslında bir yandan da e, adim merkeziyetçiliğe bu kadar uzak olmadığını, S D G'yi belki bir nebze e, muhatap olarak kabul edeceğinin bir işareti olarak değerlendiriliyor. Çok mu e, şey geliyor size bu mesela?
Ne kadar küçük adımları tartışıyoruz değil mi?
Olumlu, evet. Evet.
Ama hani kıymetsizdir demeyeceğim bunu, öyle dememek gerekiyor bence. Hani biz sadece bekleyen ve isteyen taraf olarak tanımlanmak istemiyoruz. Yani Kürtler olarak değiliz öyle yani. Öyle de anılmaması gerekiyor. Yani düşünün, biz bu cümleyi kurmasından bile mutlu olacak bir hale geldik. Bunu tartışmıyoruz, bunu demesini tartışıyoruz bir anlamda. Halbuki S D K'nin elde etmiş olduğu başarının kendisi hiç bu kadar konu olmadı, olamadı. Yani biz esas belirleyenin toplum olduğunu, yani toplumun esas belirleyen olduğu bir zemin oluşturduğunda gerçekten çok daha hakkaniyetli şeyleri tartışacağız büyük bir ihtimalle. Şimdi herkes şunu biliyor, yani siz de büyük ihtimalle mesleki olarak takip ediyorsunuz. Suriye demokrasi güçleri askeri olarak bir güç, demokrasi adına bir güç, özgürlükler adına bir güç. Bunu hiç kimse yadsıyamıyor. Eğer söylenmişse söyleten şeyin bu olduğunu düşünüyorum ben. Bu da hani orada yaşayan bütün halkların başarısı. Eğer hatırlarsanız hani daha e, bu e, diyalog ve iletişim süreci ya da süreç başlamadan önce e, Arap aşiretlerinden ayıkla, ayaklanma e, ve hani e, Rojava'ya dönük saldırılar hem gerçekleşti hem olma ihtimali vardı. Yani iç karışıklıklara sebebiyet verecek süreçler atlattık. Bunlar tam olarak ortadan kalkmış mıdır? O devletin ve iktidarın çözümle kurduğu ilişkiyle açıklayabileceğimiz bir şey. Halen daha bu tehdidin olması bile önemli bir sorun bence. Ama hani hem Sayın Öcalan'ın Arap aşiretlerine göndermiş olduğu şey hem de oradaki halkın bu konuda hani S D G'yi ve özerk yönetimi savunuyor olması çok önemli bir motivasyon, çok önemli bir irade olarak duruyor.
Şimdi Şara ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın New York'taki görüşmesine dair e, bilgi de düşmüş e, ajanslara. E, kısa e, şöyle diyor, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu e, bu görüşmede Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliğini esas alan, bunu hedefleyen bütün girişimlere olumlu yaklaştığını, Türkiye'nin bölgedeki gelişmeleri e, takip ettiğini ve Suriye'ye desteğini süreceğini e, ifade ettiği bilgisini paylaşmış. Şara ise e, şöyle diyor, biz tehdit kaynağı olmayacağız. Suriye'nin bölünmesinden söz edilmesi sadece Suriye'ye değil, başta Türkiye ve Irak olmak üzere komşu ülkelere de zarar verecektir diye ifade ediyor. Bölünmekten kastı adim merkeziyetçilik. Hemen burada Irak Federe Kürdistan Bölgesel e, Yönetiminin e, işte sürece yaklaşımına dair fikrinizi de almak istiyorum. Yani Irak da bu meseleyi bir tehdit olarak görür mü adim merkeziyetçiliği? Kaldı ki Barzani e, şöyle bir açıklama yapmıştı en son. Bir operasyon olursa e, işte Rojava'ya, e, bölgeye dair Peşmerge güçleri oraya gidecektir. İlk giden de ben olurum demişti.
Ben olurum demişti, evet.
Mesela siz Erbil'de, Süleymaniye'de temaslarda da bulundunuz. Ee, dediği gibi şey, Şaran dediği gibi bir tehdit olarak mı algılarlar, yoksa e, Kürtlerin birliğinden ve o bölgenin korunmasından yana mı bir e, tavır alırlar?
Yani geçmiş dönemde kurduğu söz önemliydi. Hani Kürt halkının e, ulusal birliği açısından da böyle hani e, Büyük bir dikkatle izlendi ve karşılandı, öyle ifade edeyim. Şimdi bir ülkenin bütünlüğünü sağlayan şeyi sınırla açıklarsak eyvahlar olsun diyeceğiz bir anlamda. Yani ülkenin bütünlüğünde toplumların ortak yaşam iradesini görmeyen bir akıl getirip getirip herhangi bir şeyi hani ülkenin işte ayrılması, bölünmesi, parçalanması olarak tarif ediyor. Ademi merkeziyetçiliğin nerede bir ülkeyi böldüğüne dair bir hani sunum yaparlarsa belki biz de aydınlanmış oluruz. S D G'nin açıklamalarını da keşke şara kadar takip etseler. Ee, Suriye'nin toprak bütünlüğü meselesi e, ne oradaki e, yönetimin e, bir hani baş şeyi karşısında durdukları bir şey, tam tersine e, esas aldıkları şey halkın bir arada yaşaması ve toprak bütünlüğü meselesinde de kendi sistemleri zaten bir cümle kurmalarına gerek yok. Yani bir, bir garantör gö- görevi görmüş oluyor bir anlamda. Dolayısıyla ademi merkeziyetçiliği bir bölünmenin başlığı olarak değil, orada Suriye'nin demokratik bir hale gelmesinin ön koşulu olarak görmek gerekiyor esasen. Ama yine de bu böyle bir aşamada bir araya gelmiş olmaları, konuşmalarını da yani kıymet biçmek gerektiğini de düşünenlerdenim. Çünkü sonuçta bir masa var, bu mesele etrafında tarihi bir mesele tartışılıyor. Türkiye'de atılacak her adım, yani çözüm sürecine dair Suriye'de etkileyecek, İran'da etkileyecek, Irak'ı da etkileyecek. Çünkü esas mesele biraz burada kaynağını alıyor. Bakın Türkiye'deki Kürtlerin yaşadığı baskı neyse hani diğer ülkelerde yaşanan baskı da biraz buradan ne yazık ki feyz aldı, ne yazık ki buradan etkilendi. Dolayısıyla burada yaşanacak en e, uç, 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 küçük bir adımın kendisi diğer parçalarda da önemli bir e, güce ve motivasyona dönüşecektir büyük ihtimalle. Ama tekraren söyleyelim, yani ademi merkeziyetçilik bir bölünme çağrısı değil, tam tersine güçlendirilmiş demokrasi ve bir arada yaşamın, e, kadınların özgür yaşamının, gençlerin özgür yaşamının bir garantör olarak görüyoruz. Öyle de görülmesi gerektiğini ifade ediyoruz buradan.
Şimdi ben az önce